Şurada bir şey var. Bak. Demin dağın öbür tarafındaydı o. Tamam mı? Şöyle sabit tutmaya çalışayım. Bak. Uçak mı desem? O irtifada uçak olmaz ama uçaklar oraya yaklaşırken daha yüksek irtifada geliyorlar yani. Bak görüyorsunuz değil mi? Gecenin yarısı pezevengin çocuğunun birisi işlem yapıyor. Yok ya, o kadar öküz bir mahalle ki olmaz yani. Olmaz yani. Olmayacak bu çocuk, olmayacak ama ne yapayım bilmiyorum yani. Drone mu acaba o ya? Çünkü uçak olsa şimdiye kadar gelirdi yani bu tarafa. Acaba drone mu? Helikopter olsa sesi gelir buraya. Küt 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 diye ses gelir yani. Bir şey yanıp sönüyor sanki üstünde ama. Hiç de ses yok arkadaş. Herhalde drone bu ya. Yani drone derken İHA mıdır, SİHA mıdır nedir ondan herhalde. Rüzgar da var havada. Bayağı da soğuk hava. İçeri kaçayım bari.